Faydalanabiliyorsunuz. Yine biyoloji kimya laboratuvarımız bulunmaktadır. Burada da yine biyoloji ve kimya ile ilgili her türlü araç gereç bulunmaktadır. Öğretmen arkadaş dilerse derslerini buradan işleyebiliyor. Yine fizik laboratuvarımız var. Yine burada da araç gereç, her türlü araç gereç fizik laboratuvarı ile ilgili bulunmaktadır. Gençler, bilgisayar sınıfı için şunu söyleyebilirim. Araç gereç ve donanım olarak iyi. Yani bilgisayarlarda sıkıntı yok. Hepsi yenidir. Yeni cihazlardır. Çoğu yeni alınmıştır. Yani bilgisayar derslerinde büyük kısmı burada işlenmektedir. Yine robotik kodlama sınıfı ben Balıkesir'de başka bir okulda duymadım. Yine proje okulu olarak robotik kodlama sınıfımız bulunmaktadır. Bununla ilgili 13. Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu 13. robotik kodlama yarışmasında okulumuz derece kazanmıştır, derece almıştır. İnsülin pompası hakkında derece kazanmıştır ve bunu insülin pompası ile ilgili de patentini de aldık. Robotik kodlama dediğim gibi bizde var, mevcut robotik kodlama sınıfımız var. Yine müzik sınıfımız var. Öğrenciler müzik derslerinin büyük kısmını burada işliyor. Egemen hocamız var, müzik öğretmenimiz. Öğrencilerle çok fazla içli dışlı. Öğrencilerle işte müzik korosu oluşturuyor, müzik grubu oluşturuyor. Onlara gitar, bağlama olsun, değişik enstrümanları öğretiyorlar. Yani güzel bir sınıf, müzik sınıfı. Bakın burası da resim sınıfı. Resim sınıfı büyük değil ama yine dediğim gibi resim dersleri burada işleniyor. Yani şöyle düşünün, Rahmi Kula'da her branş için ayrı bir oda bulunmaktadır. Salon bulunmaktadır. Kütüphanemiz burası. Yani her okulda artık kütüphane bulunuyor. Yani şu an daha iyi olabilirdi kütüphanemiz ama şu an mevcut koşullarda okulun ihtiyacını karşılıyor. Yemekhane gençler dediğim gibi kapalı spor salonunun alt katı yemekhane olarak kullanılıyor. Ama şöyle bir şey var. Okul mevcudumuz 700 öğrenciden oluşuyor. 700 öğrenciyi biz yemekhaneye alamıyoruz tabii ki de. İlk önce 9. sınıflar ve 11. sınıflar yemeğe gidiyor. 10 ve 12'ler derste oluyor. Dersten çıkan 10 ve 12'ler yemeğe gidiyor. Bu sefer 9 ve 11'ler derse gidiyor. Yani çaprazlama bir sistem var. Eğer öğrenciler ben okuldaki yemekhaneden faydalanmak istiyorum derseniz okulun anlaşmalı olduğu bir yemek firması var. Bir miktar karşılığında, yani belirli bir tutar karşılığında okulun yemekhanesinden faydalanabilirsiniz.
Yalnız şöyle, bu fotoğraf eski bir fotoğraf. Bakın gençler, okul kıyafetimiz bu değil. Yazın tişört, pantolon, kışın ise kazak, pantolon şeklinde. Yani bilmiyorum, pek gömlekleri tercih edeceklerini sanmıyorum. <laughs> Eğer şöyle düşünebilir öğrenciler, ya ben okulun yemekhanesinden faydalanmak istemiyorum, ben okul kantiniyle idare edeceğim diyen öğrenciler olursa okulumuzun kantini bulunuyor. Dediğim gibi ana dersliklerin olduğu binanın hemen arkasında kantin, hem dersliklerin olduğu binadan hem de okulun bahçesinden kantine ulaşılabiliyor. Kantin çok güzel çocuklar, geniş oturma alanları var. Dileyen öğrenciler öğle aralarında burada yemek ihtiyaçlarını gideriyorlar. Yine gençler şunu söyleyebilirim. Başka okullarda var mı bilmiyorum. Biz sınav salonuna sahibiz. Biz burada 100'ün üstünde öğrenciyi aynı anda deneme sınavı yapabiliyoruz. Bakın Rahmi Kula Anadolu Lisesi'ne geldiğinizde şunu fark edeceksiniz. Biz nasıl bir okuluz? Biz başarı odaklı bir okuluz. Özellikle 11 ve 12. sınıfta eğer Covid olmasaydı bizim öğrencilerimiz her hafta sonu, her hafta, hafta sonu demeyeyim, <laughs> hafta içi yapılıyor deneme sınavları. Biz deneme sınavı yapıyoruz. Çok fazlasıyla yapıyoruz. Dediğim gibi yani deneme burada 12. sınıfları biz tamamını toplayıp burada deneme sınavı yapma şansımız var. Okul müdürümüz Yusuf Bozkurt, <laughs> bu fotoğrafta gördüğünüz. Erdal Hocam size de selamları var Yusuf Hoca'nın.
Aleykümselam.
<clears throat> Şimdi Yusuf Bozkurt'un öğrencileri biraz daha moral motivasyon vermek adına özellikle 12. sınıflarda çok fazla ilgileniyor. Deneme sınavlarında 6 kez üst üste birinci olan öğrenciye çeyrek altın ödülü vardı. Öyle bir vaadi vardı. Bu öğrencimiz de çeyrek altını kazandı. Yani 6 denemede birinci oldu. Öğretmen arkadaş da çeyrek altınını takdim ediyor. Bu fotoğraf onu anlatıyor. Burası müdür beyimizin odası. Yani her türlü öğrenci işlerinizle ilgili müdür beyin yanına gidebilirsiniz. Dediğim gibi 11 ve 12. sınıflarda çok fazla ilgileniyor müdür bey. Yani siz gitmeseniz bile o sizin yanınıza mutlaka gelecektir. Şimdi müdür yardımcılarımız, iki adet müdür yardımcımız var. 9 ve 11. sınıflardan sorumlu. Bir de 10 ve 12. sınıflardan sorumlu müdür yardımcımız var. Bir adet memurumuz var. Her türlü öğrenci işlerinizle ilgili işlemlerinizde bunlardan yardımcı olmasını isteyebilirsiniz. Gençler, rehberlik servisimiz var. Şu an sadece bir odaya sahibiz. Yani Biz iki odaya çıkmak istiyoruz. Yani bu oda sayısını biraz fazlalaştırabiliriz. Çünkü okulda iki kişiyiz. Tek odayı kullanıyoruz. Biz bunun <laughs> mağduriyetini yaşıyoruz şu an. Ama siz geldiğinizde bakmışsınız ki iki rehberlik odası olabilir. Biz sabah 9'da başlıyoruz göreve, çalışmaya. 9'da başlıyoruz sabah. Saat 3'e kadar okulda oluyoruz. Ama bu değişebilir. Ben bazen 8'de geldiğim de oluyor. Veya saat 4'te okuldan ayrıldığım da oluyor. Ama sizin aklınızda 9-3 arası kalsın. Biz burada öğrenci görüşmesi, veli görüşmesi ve öğretmen görüşmelerini sürdürüyoruz. Bu da rehberlik servisinin iç kısmı. Yani şikayet etmiyorum, geniş bir oda. <laughs> Ama iki ayrı oda olması daha iyi. Rehberlik adına daha iyi. Yani çünkü biz aynı anda iki görüşme yapıyoruz bazen. Bu da zor oluyor haliyle. Bu şekilde odamız var. Yani bu odadan faydalanabilirsiniz eğer Rekal'e gelirseniz. Okulun lavaboları gençler temizliğiyle ilgili sorumlu personel var. Yani lavaboları bu şekilde temiz bulursunuz. Yani öğrencilerimiz de zaten temiz bırakıyorlar. Bu konuda endişeniz olmasın. Bir de Covid nedeniyle bir ara okulları açmışlardı biliyorsunuz 8. sınıf ve 12. sınıfları. 12. sınıf öğrencileri geldiğinde okulumuz her gün ilaçlanıyordu. Bakın ilaçlanmasına özen gösteriyoruz Covid salgını nedeniyle. Yani okulda yani maksimum temizlik, hijyen şartları uygulanıyor şu an için. Bir de her katta öğrencilerin teneffüslerde faydalanacağı bir lavabo bulunuyor. Koridorlar bu şekilde. Üstteki fotoğrafta gördüğünüz koridor idari koridor. Yani burada müdür yardımcıları, müdür ve memurun odası yer alıyor. Yani her türlü öğrenci işlerinizde bu odaya gidiyorsunuz. Alttaki koridor ise sınıfların, dersliklerin bulunduğu koridor. Genelde teneffüste nöbetçi arkadaş, her katta nöbetçi öğretmen arkadaş bulunuyor. Yine öğrenciler bunlardan da faydalanabilir, öğretmen arkadaşlardan faydalanabilir. Şimdi gençler, ders seçimi konusuna gelirsek, biz sayısal ağırlıklı bir okuluz. Şu an 12. sınıflar hakkında bilgi vermek istiyorum. 3 tane sayısal sınıfımız var. Bir tane eşit ağırlık sınıfımız var. Eşit ağırlık sınıfındaki öğrenci sayısı da 12. Sayısal sınıfları biraz daha kalabalık. Şu anki 11'lerden bahsetmek istiyorum. 11'ler çünkü benim öğrencilerim. Şu an 10 ve 11'ler bende. 11'lerden bahsetmek gerekirse 2 sınıf eşit ağırlık sınıfımız var. 4 sınıfta sayısal sınıfımız var. Bir adet de dil sınıfımız var. Bakın Genelde liselerde sayısal ve eşit ağırlık sınıfı açılır. Açılmama gibi bir ihtimal göremiyorum. Ama dil sınıfı için mesela şu anki 12'lerde dil sınıfı yok. Gençler, yönetmelikte şöyle bir madde var. Bir seçmeli dersin açılabilmesi için öğrenci sayısının 10 ve üzerinde olması gerekiyor. Eğer dile gelme gibi bir düşünceniz varsa dediğim gibi sayı 10'un üstünde olursa dil sınıfı açılıyor. Ama daha çok Rekal nasıl bir okul dersek sayısal ağırlıklı bir okuluz. Onu söyleyebilirim.